Söz Milletin programıyla yeniden karşınızdayız. Ben Adnan Sular. Her gün yepyeni ve güncel konularla hasbihal ediyoruz. Efendim bugünkü konumuz küçük esnafa verilen hibe desteği. Malumunuz üzere Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan yapmış olduğu açıklamada küçük esnafı ilgilendiren bir müjdeyi açıklamıştı. 3000 ile 5000 arasında hibe desteği verileceğini ifade etmişti. Peki halkımız hem bu hibe desteklerini hem de memurların maaşlarına yapılan zammı nasıl değerlendiriyor? Tüm bu soruların yanıtı için Söz Milletin programı başlıyor. Efendim Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz küçük esnafa yeni hibe desteği mesajı verdi. Müjdesini dün akşam hatırlarsınız açıkladı.
Açıkladı.
Siz neler söylersiniz efendim bu müjdeyle alakalı?
Tabii ki bu müjde küçük esnaf için fevkalade iyi olmuştur. Zaten bu 17 günün tam kapanma zaten biraz sıkıntıya olmuştu. Burada küçük esnafın 2150 yakın, 1150 bir sayıya yakın bir esnafa 5000 liraya yakın destek vermesi ve akabinde toplamda bir de artı 3000 lira hibe desteği tamamen vermesi gayet iyi olmuştur. Burada kahveciler olsun, ayakkabısı, küçük esnaf dediğimiz bu kesimlere kısmen de olsa bir rahatlık sağlayacaktır. Yani bunlar umuluyordu ama bekleniyordu ama işte en sonunda Cumhurbaşkanı dün müjdeye vererek küçük esnafı bir nevi burada sevindirmiştir. Bunlar hani az da olsa bile devletin bütçesine rağmen verilmesi çok daha iyi karşılıyoruz. Burada küçük esnaf oldukça memnun olacaktır. En azından bu aldığı parayla birikmiş kirasını, borcunu, yani bir şekilde olan borçlarını ödeyerek bir nevi rahatlığa kavuşacaktır diye düşünüyorum. Belki esnaflar arasında ya da meslekler arasında farklılıklar olmuştur. Burada tabii ki işte kısmen hepsi tamamına olmadı. Burada 17 günde kapalı kalan birçok daha esnaflar vardı. Yani bunun yanında illaki kuyumcu ya pardon kuru yemişçi ya da bakkallar falan değil. Onun yanında farklı esnaflar da var. Örneğin elektrikçiler olsun. Yani bu esnaflar hamamlara kadar var ama olmayan meslekte belki burada tek sıkıntı şu olacak.
Hamamlara varana kadar var.
Yani onlar da biz de Sayın Cumhurbaşkanım, biz de küçük esnaf değil miyiz diye bir serzeniş olabilir. Umarız ki ileriki olan dönemlerde bunlar da dikkate alınır ama hakikaten bugünkü sıkıntılı bir süreçte devletin, hükümetin bu konuda yapmış olduğu 3.000 veya artı 5.000 lira olan hibe destekleri fevkalade olumlu olmuştur. Buradan hükümetimize teşekkür ediyoruz.
Tabii sadece esnaf değil, çiftçilerimize de ciddi anlamda bir destek söz konusu. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii ki yani ki çiftçi diyelim tohum alamadı ya da verim alamadı burada, yani hükümet bunlara dile getirilen her şeyi istiyoruz ki yani sahada bunlara dikkat önem verilsin. Hükümetin de verilen bu dikkatlere dayanarak bunları dikkate alıyor. Çiftçilere verilen desteği biz gayet olumlu buluyoruz, iyidir. Biz daha önce mesela Bu marketlerin pazar günü kapalı olması yönünde ilk zamanlar olmadığı ama biz KOBİ'ler olarak burada bunu dedi ki burada bir haksızlık var. Örneğin market açık, züccaciyeci kapalı, kırtasiyeci kapalı. Onlar giderildi. Markette pazar günü kapatıldı, bakkal açık kaldı. Bunlar fevkalade olumlu gelişmelerdi ama biz bazen sesimizi duymakta, ilerlemekte biraz zor oluyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da böyle her şeye yetişmesi mümkün değil. Diliyoruz ki etrafındaki olan ekonomi dünyası olan kişiler, yetkililer bunlara yani küçük esnafın hele sesine böyle kulak versin. Yani sahada olay çok daha farklı. Zamanla gecikmeli olarak belki oluyor. Dilerdi ki bu tür destekler daha baştan olsaydı bu tür söylentilere hiç mahal bırakılmazdı. Evet verildi en nihayetinde ama keşke daha önce olsaydı da bu tür söylentilere, beklentilere hani esnafın kırgınlığını, kızgınlığını da almasalardı çok daha iyi olurdu. Ama yapılan iyidir. Çiftçiyi de burada hükümet korumuştur. Esnafa da yardımcı olmuştur. Bu kadar olur. Bu bütçeyle bu pandemi sürecinde dünyayı etkileyen, yani burada bizi kimse Almanya ile mukayese etmesin ya da işte İtalya, şu, bizim ekonomimiz tabii ki dünyanın sayılı 17. ekonomisi, onlara aynı eşit seviyede değiliz. Bu yapılan destekleri kimse küçümsemesin. Devlet mümkün mertebe olabildiğince bu desteklerini sağlıyor. Buradan hükümetimize teşekkür ediyoruz.
Tabii şimdi dediniz ya, süreç gerçekten sıkıntılı bir süreç. Yani nasıl sonuca varacağını da bilemiyoruz. Bu açıdan baktığımız zaman hükümete de hak vermek mümkün. Çünkü tam bitecek diyoruz pandemi. Tekrar bir patlak veriyor. Yani hükümete de bu anlamda çok yüklenmemek lazım ama bazı kesimler de bu yardımları yetersiz buluyor.
Devam ediyor, evet.
Haklı olarak belki de çok sert eleştiriler de oluyor. Özellikle her şeye karşı olan bir taraf var. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Şimdi körü körüne karşı olmak tabii ki farklı, çok şeydi, art niyetli bir düşünce. Sonuçta bu böyle bir şey oldu. Kimse bunun 1,5 yıl sürecek olduğunu tahmin etmedik. Yani aşağı yukarı 2020'den beri de devam ediyor. Biter diye düşündük. Belki biz tam kapanmada gecikmiş olarak bir uygulamaya girdik. 17 gün kapanma oldu. O da tam kapanma tabii onu da olmadı ama bazı çevrelerin, yani burada hükümet altın dağıtsa onu bile bu kadar az oldu, daha çok veremeli diyenler oluyor. Onu diyenlere bir bakıyorsunuz ki kalkmışlar bir çalışma yapmışlar. İşte 128 milyar dolar nerede? Yani şimdi devlet aşağı yukarı bir yıldan beri esnaftan vergi almıyor. Bağkur'un SGK'sını almıyor. Bir yerde para toplamıyor ve bunun da akabinde bir de para ödüyor. Yani üstüne üstlük bu işte en azından bırakın onu, emeklilere verilen 1000 lira olan bir destekle bile bu dönemde hakikaten büyük bir hazine için külfettir. Buna dikkate alınması lazım. Muhalif çevreler belki hani muhalefet yapmak ayrı bir şey ama inadına muhalefet değil. Yani yapıcı muhalefeti biz de taraftarız ama altın dağıtsa bugün herkese Cumhuriyet altın dağıtsa hükümet onu bile az oldu. İşte siz şöyle biraz bir kilo al versen versen diyenler de belki olabilir. Bunlara Adnan Bey biraz daha sıkıntılı ama hükümet mevcut ekonomisi kasasıyla ekonomi durumuyla ilgili yani elinden geleni yapmıştı. Tabii ki beklemiyorduk işte falan bunu. 17 günü kapandık. İşte vakalar işte düştü, 11.500 lira falan düştü. İnşallah 5.000 seviyede düşmesi halinde çok daha iyi olur. Bu görmüş olduğun esnaf daha bu çarşı daha Cıvıl cıvıl olur. Küçük esnaf bu ülkenin bel kemiğidir, ekonominin omurgasıdır. Tabii ki canlı olması lazım. Vatandaşın da alım gücünün bir şekilde de iyileştirilmesi lazım. Burada emekli maaşları işte 1500 en az olan 1500 lira oldu. Bunu bile bazı diyelim ki az görenler eleştirenler olabilir. Doğrudur. Bütçe bu dünya şartlarında baktığın zaman Türkiye ekonomisi hakikaten halkına olabildiğince yardımcı olmaya çalışıyor. Bunu da inkar etmek haksızlık olur diye düşünüyorum.
Tabii kesinlikle öyle. Bakın değerli izleyiciler, yani bu ülkede maalesef öyle bir taraf var ki kendisine hazinenin anahtarını verseniz yine de doymayacaklardır. Her şeye bir istemezlikçi kafasıyla yaklaşıldığı için onları ayrı tutuyoruz ama tabii ülkemizde bunları yani yorumlarken eleştirebiliriz. Yani tabii kesinlikle öyle.
Yapıcı muhalefet her zaman haklıdır.
Yani az diyebiliriz, zamansız diyebiliriz, daha geç oldu diyebiliriz ama lütfen azdan az, çoktan çok imkanlar dahilinde yapılıyor bu yardımlar. Tabii bizim burada yapmak istediğimiz nedir? İnsanların bir araya gelip memleketin halini görsünler ve buna rağmen insanlara devletin yardımcı olduğunu bir kez daha görmüş olsunlar. Yani hem memura bir zam düzenlemesi oldu, hem çiftçiye hem de esnaflarımıza hibe destekleri verildi. Yani bunlar önemli. Yani şu da var, bir her zaman sıfırdan büyüktür. Bu açıdan baktığımız zaman kimse bunu az demesin. Azdan az, çoktan çok veriliyor. Biraz da kanaatkar olmak lazım galiba.
Kanaatkar olması tabii ki muhakkak lazım. Çünkü bir de Türkiye'miz dünya başka devletler gibi değil. Bugün dört bir yerde de mesela çarpışıyoruz. Bunun terör örgütleriyle bir Türkiye şu anda savaşıyor, çarpışıyor. Akdeniz'de bir hakeza öyle Libya'ya destekle veriyor. Yani her tarafa bir şekilde yetişmesi tabii ki zor. Yani Türkiye böyle bir şey pandemiyle uğraşmıyor. Bugün belki Almanya sırf pandemiyle ya da İngiltere pandemiyle uğraşıyor ama Türkiye'ye baktığın zaman bir yanda terör örgütleri, bir yanda farklı terör örgütleri, onların hala daha kalıntılarıyla uğraşıyor. Bunun yanında yetmedi. Akdeniz'deki olan çalışmalarımız engelleniyor. İşte Libya'ya olan desteklerimiz de yani muhalefet burada bunu da dahi yani orada ne işimiz var deniyor. Oysa biz orada ne yapıyoruz? Akdeniz'de bizim Türkiye'nin stratejik bir kale şeysi var. Yani devlet olmanın bir ağırlığı var. Bu gibi durumlarda en azından devletin yanında olunması lazım. Ekonomik tabii ki bir sıkıntılar var. Dünyada var. Bizde de olması gayet normal. Burada körü körüne muhalefet etmenin hiçbir gereği yok. Türkiye hakikaten bugün her tarafta uğraşıyor. Umarız ki biz devletimizin yanındayız. Ülkemizde bu şekilde de hor görülmesini, körü körüne hani hep bir yandan vurulmasını ben haksızlık olarak diye düşünüyorum.
Bu aslında burada bakın hatırlatmış oldunuz bana da. Şunu söyleyelim, bazıları diyor ki evet Türkiye ekonomisi dolar karşısında, euro karşısında böyle böyle, doğru, eyvallah. Ama şunu söyleyelim. Hangi Avrupa ülkesinin ya da Amerika'nın, İngiltere'nin, şuranın buranın bir terör örgütüyle mücadele ettiğini gördünüz? Hangisinin başında bir terör belası var? Hangisinin başında böyle düşman başında bir muhalefeti var? Yani Hangi ülke var ki bizim gibi sömürgeci olmasın? Yani biz sömürgeci bir devlet değiliz çünkü onlar sömürgeci. Onlar sömürgecinin alasını yapıyorlar. Biz Fransa'da yaptığı gibi Afrikalıların kanını emmiyoruz. Yani elbette ki ekonomimiz onların ekonomisi yanında biraz daha küçük kalabilir ama biz sömürgeci bir ülke değiliz. Biz hem teröristle uğraşıyoruz hem onların destekçileriyle uğraşıyoruz. Bu açıdan baktığımız zaman kimse kusura bakmasın. Türkiye buna rağmen ayakta durabilen çok güçlü bir ülke.
Nadir ülkelerden bir tanesi. Bugün baktığımız zaman etrafımızda Fransa'ya, işte atıyorum Amerika'ya, ABD'ye olsun, İngiltere'ye olsun, hepsi sizin dediğiniz gibi sömürge ülkelerdi ve oranın halklarını sömürerek bugün semirmişlerdi ama onlar bile bugün bize kalkıp da Türkiye'ye insanlık dersi vermelerini çok çok yanlıştır. İşte bizde bazı olaylar olunca işte bunları abartarak şekilde büyütüyorlar. Oysa Türkiye dediğin gibi Türkiye'de Osmanlı'dan gelen bir mirası vardı ve ondan almış olduğu bir şeyle birlikte ahlak ve düzenle birlikte hiçbir zaman halkını sömürmemişti. Bugün Türkiye'nin daha Osmanlı'nın çok daha bir coğrafyada hakimdi ama bugün Libya'da da vardı, Fas'ta vardı, Suud'da bile vardık. Hiçbir yerde sömürmedik ama diğer devletlere bakıldığında sömürgeci devletlerdi ve onların bugün kalkıp da Türkiye'ye insanlık dersi vermeleri, bugün ABD'nin ikiyüzlü politika yapmaları, bir şekilde bizim de işte en son işte burada Ermenistan olan meselesinde 1924 olaylarına mesela demeleri çok yanlış bir şey. Yani dost değil. Bunlar dost görünen bir nevi düşmanlar. Yüzümüze gülüp arkamızda kuyumuzu kazanlar. Örneğin bugün Fransa'nın kalkıp da Macron'un bu şekilde Türkiye hakkında konuşmasını ben hiç olumlu değil. Çünkü geçmişlerine bakması lazım bu ülkeler. Türkiye'de ona göre o zaman desteklemeleri lazım. Ya da Türkiye hakkında o zaman konuşmaları lazım. Çok yanlış bir şeyler. Umarız ki biz hakikaten sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi etrafımız, dört bir tarafımız, üç bir tarafımız deniz, dört bir tarafımız düşmanla çevrili. Yani yüzümüze gülüp arkamızda olan bizim kuyumuzu kazanlar var. İşte Yunanistan'la uğraşıyorsun, işte bunun yanında işte diğer ülkeler olsun. Kendi içimizde bir değil iki tane terör örgütüyle uğraşıyoruz. Bir tanesiyle 30-40 yıldan beri devam ediyorduk. Bir tanesi de en son 5-10 yıldan beri de o devam ediyor. Yani bunlar yurt dışına çıkmışlar. Onların vatan haini denilenleri, yurt dışına kaçanları, kaçkınları bakıyorsun sosyal medyada olsun. Yani gittikleri ülkede dahi bile Türkiye'yi karıştırma gibi bir yayınlar yapıyorlar ve burada da çok daha güçlüler. Dileriz ki yani bunların da bir tabii ki önü kesilmesi lazım. O yanlar Türkiye'de olan bir toplumu etkiliyorlar. Bunlar da zor bir süreç. Demin dediğim gibi bir yanda silahlı terör örgütle uğraşıyorsun, bir yanda silahsızla uğraşıyorsun ama bunlar hakikaten Türkiye'nin kuyusunu kazan yüzde Türkiye dostu görünen ama oysa ki değil. Bunlara vatan haini demek de az kalıyor.
Efendim çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, hükümetimizin yapmış olduğu hibe desteğini vatandaşlara sormaya devam ediyoruz. Efendim Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz küçük esnaf başta olmak üzere 1,5 milyona yakın esnafımıza, tarımda çalışan insanlarımıza biliyorsunuz hibe desteği verdi. Bu 3 milyondan başlayıp 5 milyona kadar gidiyor. Neler söylersiniz bu hibeyle alakalı?
Şimdi olması gereken zaten bunlar. Şimdi yani eğri oturup doğru konuşalım. Yani bu ülkede zaten küçük esnaf Eriyip gidiyor. Küçük esnafa destek olmayıp da zincir marketlere mi destek olalım? Ha. Bugün bir çiftçinin, bir bakkalcının, bir manavcının ihtiyacı var desteğe. Zincir marketin yok zaten.
Kesinlikle öyle. Bakın değerli izleyiciler, gerçekten insanları rahatsız eden bazı durumlar oldu. Elbette ki hükümet kuvvetle muhtemel bunu bilinçli yapmamıştır. Mutlaka bunu art niyette kesinlikle yapmamıştır ama küçük esnaf bir dönem unutuldu maalesef. Ama eleştiriler, yapılan röportajlar gösterdi ki vatandaşlar gerçekten bu durumu fark edebiliyor. Tabii hükümet de hemen devreye girdi ve küçük esnafın bir nebze de olsa böyle sıkıntısını giderebilmek adına bir hibe desteğini vermiş oldu. Yeterli mi? Değil elbette ama en azından bir sıfırdan büyüktür diyoruz. Bu açıdan olumlu bakmak lazım galiba.
Tabii ki. Tabii ki bu süreçleri yönetmek kolay değil. Yani bu baktığın zaman mesela dünyanın 17. büyük ekonomisine sahibiz ama biz hep şey ihraç eden bir ülkeyiz. Evet. Üretimimiz yok. Üretimin olmadığı bir yerde gerçekten bu süreci yönetemezsiniz. Yönetmek de çok zor. Bu durumda alt gelir esnaf olsun, alt gelir grubu olsun, bunlara devlet destek bu sefer maalesef gerek zorunlu hale getiriyor. Onun için ilk önce hükümetin en büyük politikası üretim, üretim, üretim. Tarımda üretim, hayvan sanayide üretim, her düzeyde üretim olmak zorunda. Üretim olmayan bir ülke yok olmaya mahkumdur. Bunun bir tek dileğimiz o. Başka bir şey. Çünkü bu hem istihdam sağlıyor hem seni güçlü bir ülke haline getiriyor. Ha, bugün siyasi olarak baktığın zaman muhalefet olmadığı için biz birçok yanlışın içindeyiz. Bir kişi hep sen doğrusun, doğrusun, doğrusun dediğin zaman ne olur? O kişi illaki yanlışa sapar. Ama ne var ki bizim muhalefet her şeye yanlış diyor.
Tarım açısından şu anda şöyle bir şey var. Hani tarım çiftçiye destek veriyorlar. Bazı çiftçiler bunu suistimal ediyor. Ne yapıyor? Arazisi var. Evet. Tamam mı? Ekecek. Ekmiyor diyor. Ben nasıl olsa destek alıyorum devletten. Diyor destek alıyorum. Benim ekmeme gerek yok diyor. Çoğu yapıyor bunu ha. Ekenleri biçenleri tenzih ediyorum. Hani hepsini bir kefeye koymuyorum. Bunu yapanlar da var. Ben destek alıyorum. Eksem, buğdayı eksem mesela kaç para yapacak? 5 milyar yapacak. Misal diyorum. Ya devlet bana zaten veriyor 3,5-4 milyar, ya ben niye ekeyim? Bunu diyenler de oluyor. Denk geliyorum yani. Ya bu da var.
Aslında işte insanlarımızın duyarlı olması lazım bu konuda. Yani devletini, milletini düşünmesi lazım. Devlet bana bunu desteği veriyor ama niye veriyor diye düşünmesi lazım.
Hı hı. Devlet malı için yetim hakkı var. Evet. Sen yersen ne olacak? Yetim hakkı var sonuçta devlette bir sürü devletin parası yetim malı yani. Hani devletin malı deniz yemeyen domuz diye bir şey var ya, tabir, kötü bir tabir kullanıyorlar. Hani öyle düşünenler yiyor ama bazıları da var. Yemiyor, almıyor diyor. Benim ihtiyacım yok diyor. Ben ekip biçiyorum. Gerek yok diyor.
Ha bir de memurların da biliyorsunuz 1500'e çıkarıldı maaşları. Neler söylersiniz?
Kaç liraya çıkaralım?
Emekliler 1500.
1500.
Ya bu şartlarda ne diyeyim yani? Ben de gıda işiyle uğraşıyorum ufak tefek. Bundan 5-6 ay önce yağ fiyatları kaç liraydı? 40 liraydı. Şu anda en ucuz yağ desen 70 liranın altında değil. Pandemi zamanında ben yağ aldım mesela diyelim 30 liraya aldım. Satıyordum karımı koyup belli bir karımı. Pandemiden sonra 50 lira 60 lira oldu. Ben malı durdursam kenara koysam ben daha çok karlıydım. Sattım. Bak şöyle oluyor gerçekten çoğu yere sorun. 30 liraya aldığımız bir malı 2 gün sonra bir daha tekrar almaya gidiyoruz. Oluyor bize 40 lira bize fiyat söylüyorlar. Nasıl satacağız? Millet nasıl alacak? Yaşıyorum yani bu sıkıntılar var. Şu anda denetimsizlik mi var? Hani büyük marketlere gidip ceza kesmeyle olmuyor. Bunu büyük yerde mesela büyük yerler, fabrikalar. Adamlar yapıyor. Adama söylüyoruz mesela mal sipariş vereceğiz. Yok, mal yok elimde diyor. Nasıl yok? Var. Mal dolu. 2 gün önce vardı bu senin elinde. Tırlarla gelmişti. Yok. Zam gelecek ya satmıyor adam. 2 gün sonra gidiyorum tekrar. Dolu adamlar açmış tırı, açmış meydanı satıyor.
O zaman işin özeti şu, yani devlet bunları imkanlar dahilinde bir şeyler yapıyor ama halkımız da dikkat etmesi lazım.
Yapıyor ama yetmiyor.
Tabii yetmiyor, ayrı konu ama
Evet. Yetmiyor. Şu anda kiralar bakın kira söyleyeyim. 2+1 bir daire. Ben Bağcılar Güneşli'de oturuyorum. 2 artı daire. Fiyat soruyorum. Adam 1700 diyor. 1500 diyor. Emekli var. Şimdi adam 1500 lira maaş alsa nasıl ödeyecek bu kirayı? Deprem oldu. Ne oldu? Adamlar fırlattı. Yeni daireler var. Adam çıkmış. 2000 lira fiyat söyleyen oluyor ya. 2000 lira fiyat söyleyen oluyor. Nasıl yapacak bu millet?
aslında değerli izleyiciler bakın bu tür insanlar maalesef, bakın beyefendi haklı, kime mikrofonu uzatsak hep aynı şeyi söylüyor.
Yani fırsatçılar olduğu zaman
Maalesef insanlarımız biraz ahlaktan yoksun. Yani bize bir ahlak hibesi verilmesi lazım aslında. Yani bize bu ahlak olmadığı müddetçe istediğiniz kadar iyi niyetli bir şeyler yapın ama bir şekilde birileri bunu suistimal edince de bütün geleni kapsıyor ve maalesef herkes bundan zararlı görüyor.
evet, eğitim, eğitim.
Geniş zamanda bundan mutlaka herkes zararlı çıkıyor. Çünkü bizim ülkemizde işçimiz de üretecek, patron da üretecek, çiftçimiz de üretecek. Yani üretmezsek maalesef yok olur gideriz. Yani bizim ülkemizin en büyük sıkıntısı bence şu anda bu.
Olmaz.
Üreteceğiz ve öncelikle ahlaklı olmalıyız ki bu ahlak olmayınca da dediğiniz gibi insanlar işin çakallığında hepimizin hakkını yiyorlar aslında.
Hiçbir şey olmuyor. Evet. Önce kendimizi arayacağız hatayı. Önce kendimizi arayacağız sonra başkasında. Ben kendimi düzeltirsem başkası da kendini düzeltir. Üçkağıtçılık yapmaya gerek yok.
Efendim?
Yok yani vallahi bu kadar. Başka sormak istediğin bir şey varsa tamam.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Eyvallah. Çok sağ olasın. Efendim Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz küçük esnafa hibe desteği veriyor. 3000 ile 5000 arasında değişiyor. Aynı zamanda tarım için de çeşitli destekler var. Emekli maaşları da 1500'e çıkarıldı en düşük. Neler söylersiniz?
Yani zaten 1400 değil miydi emekli maaşı? Yani 100 lira zam yapılmış. Bence yeterli değil. Çünkü bugün insanlar asgari ücrete bile geçinemiyor. Çok zor geçinirken 1500 lira çok az. Bence hiç yeterli değil.
Yani en azından bir iyileştirme anlamında olumlu bakabiliriz herhalde.
Ya tabii ki biraz daha fazla yapabilirlerdi. Yani bir de bu 5000 lirayı duydum hibe desteği falan. Yani o da çok az. Yeterli değil bence. Yani bir esnaf için. Esnafın dükkanı...
Ya Allah için veriyorsa yeter ama yani o.
Şimdi esnafın dükkanı kaç ay kapalı kaldı. Yani adam diyor ki ben diyor aylık diyor 25 bin lira kira veriyorum, bana 1000 lira destek veriyor. E şimdi 5 bin lira o adamı iyileştirmez ki o para. Yani biraz daha fazla vermesi lazım da. Hani esnafımıza sahip çıkmamız lazım. Şu an esnaflar yani batmış durumda, bitmiş durumda. Ben onlara çok üzülüyorum. Şu an birçok yer açıkken yine kafeler, hani restoranlar tamam al götür yapabiliyorsun. Ama kafede öyle bir şey yok. Yani gerçekten üzülüyorum yani hani buna bir çözüm bulsunlar artık.
Ama tabii bir her zaman sıfırdan büyüktür. Yani en azından iyi niyetli yapılmış bir çalışma.
Yani yeterli olmasa da belki bir <laughs> yaralarına merhem sürebilir yani.
İnşallah. Siz herhalde bir şeyler söylemek istediniz. Siz neler söylersiniz?
Ben şunu söyleyeyim, benim babam zaten emekli şu anda 1450 lira alıyor. Hatta 49 yani, 50'yi de ben söyleyeyim. 50 TL'lik bir şey kimin neyine yani. Hani şey diyorlar ya Allah aşkına <laughs> eskiden aldığımız ücretle alım gücümüz ne kadardı?
Yani daha fazla olsun.
Şimdiki aldığımız para zaten her türlü gidiyor. Ya bir markete giriyorsun çıkamıyorsun. Bunu herkes biliyor yani, bunları söylememe gerek yok da. Eskisi gibi insanlar mutlu değil hiçbir konuda. Şöyle söyleyeyim. Şimdi ablamın dediği gibi adam benim nişanlım, yemin ediyorum bir sene 2 ay falan hala işsiz ve biz sözde 4 ayımız kaldı evleneceğiz. Bir türlü olmuyor yani. Hani o kadar sıkıntıdayız ki biz düğün mü yapalım, ev mi dizelim, ondan sonra hani ev mi tutalım, ne alacağız düğünde, yani akrabalar hani <laughs> düşünsenize ne aldı ne etti falan. Yani yapılması gereken bir sürü adet ve yörelerimize ait şeyler var ama hiçbirini parasızlık yüzünden neredeyse hiçbirini yapamayacağız.
İnşallah bu bahsetmiş olduğumuz sıkıntılar bir an önce biter diyelim.
İnşallah. Yani şöyle bir şey, dediğiniz gibi 5000 lira, hani şöyle söyleyeyim, ben sosyal destek için başvuru yaptım. Benim annemin okuma yazması yok, babamın okuma yazması yok. Bana diyor ki siz diyor ailenizden biri işte başvurdu. Bak bir senedir. Daha sonuçlanacak, inceleniyor ve ben o yüzden bir kere daha başvuramıyormuşum. Babama soruyorum sen mi başvurdun kızım, ben ne anlarım. Anneme soruyorum, annem diyor ki Allah aşkına ben ne anlarım diyor. Ya bir tek ben yapabilirim ve bana diyor ki işte siz başvurdunuz falan. Tamam başvurduk, bir şey söyle, verecek misin vermeyecek misin? Bilerim en azından. O da öyle bir şey de yok yani.
O zaman bu şikayetinizi de bu mikrofon aracıyla iletmiş oluyoruz. Şöyle yapalım ama zamanımız da daraldı.
Evet değerli izleyiciler, bugün de konumuz Cumhurbaşkanımızın müjdelediği hibelerdi. Elbette ki yeterli mi? Tabii ki değil. Ülkemizde dünyada olduğu gibi birçok ekonomik sorunlarla baş başayız. Kimimiz evliliğini geciktirdi, kimileri de hayatında birçok alanda değişikliğe gitmek zorunda kaldı. Esnaflarımız birçoğu belki de kepenk kapattı. Ama ne diyelim, dünya bu sorunu yaşıyor. Dileğimiz odur ki tamamen ekonomik sıkıntılardan uzak olduğumuz bir dünyaya en yakın zamanda kavuşuruz. Çünkü gerçekten sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Ama tabii bize ayrılan sürenin sonuna geldik efendim. Bir başka programda görüşene dek hoşça kalın.